Merhaba Başak Burçları ve yükselen burçları Başak olanlar, iki bin yirmi altı yılını değerlendiriyorum. Sizin için bu yıl adına tek bir cümle kurmam gerekseydi o şu olurdu. Hayallerini somutlaştırma ve düşüncenin gücünü fark etme yılı. Evet, değişip dönüştüğünüz, farklılaştığınız, kendinizle ilgili yepyeni şeyler keşfettiğiniz bir yıl olacak gibi duruyor. Daha yıl başlarken Şubat ayında Satürn ve Neptün Koç burcunda kavuşacaklar ki sizin yine dönüşüm alanınızda. Bu dönüşümün sinyallerini zaten iki bin yirmi beş yılı ikinci yarısından itibaren hissettiniz diye düşünüyorum. Böyle geldi böyle gitmez dediğiniz şeyleri saptadınız. İşte bunların inşasını yapma, yenilikleri hayatınıza katma ve aklınızdaki şeyleri pratik gerçekliğe uyarlama yılı olacak ve bunu da yılın ilk yarısı fark ediyor olacaksınız. sekizinci evinizdeki bu kavuşum özellikle bazı konularda sorumluluk almanızı gerektirecek olabilir. Bu bazı konular ortak para, ortak payda, ortak kazanımlar. Hep verici miydiniz? Biraz alıcı tarafa geçebilirsiniz. Hep talep mi edendiniz? Artık biraz vermeyi seçebilirsiniz. İlişkilerden sağladığınız ortak kazanımları tekrar değerlendirdiğiniz ve bu yönde süreci tekrar yeniden sil baştan şekillendirdiğiniz bir evre başlıyor yıl daha başlarken. Ve sonrasında yirmi altı Nisan'a kadar Uranüs Boğa burcundaki seyrini devam ettirecek. Sizin için hukuk, hukuksal süreçler, bu yönde gündemleriniz varsa bunlarla ilgili artık yirmi altı Nisan'a kadar bazı nihai sonuçlar oluşabilir. Yani ben artık bunlarla uğraşmak istemiyorum dediğiniz konuları Nisan sonuna kadar kapatıyor olacaksınız ve Nisan'dan sonra sizin için kariyer, iş ve statü alanında değişimlerin başladığı bir evre olacak. Kariyer alanınızda ilerleyen Uranüs burada ani değişimlere sizi sürükleyebilir. Bu isteyerek veya istem dışı olabilir. Bu değişimler belki otorite konumundaki kişilerle ilgili beklenmedik yön değişiklikleri gerçekleşebilir. Yani olay sizden bağımsızdır. Otorite konumundaki kişi, patronlar, yöneticiler bir karar alırlar ve sizin hiç aklınızdan geçmeyen, fikrinizde olmayan bir şeyi hayata geçirmeniz gerekiyor da olabilir. Kariyerle ilgili inişler, çıkışlar, değişiklikler, farklılıklar yılın ikinci yarısından itibaren çok aktif olacak gibi duruyor. O yüzden belki bugünün bakış açısıyla öngöremediğiniz ancak e, Nisan sonu ve Mayıs ayıyla birlikte etkisini hissedeceğiniz kariyerdeki değişiklik söz konusu da devrede olacak. Bu dediğim gibi bariz bir iş değişikliği olmak durumunda değil ama işin işleyişinin değişmesi, İşe gidiş geliş saatinizin belki değişmesi, farklılaşması, işte ben gidip gelen biriydim artık evden işi yürütüyorum ya da ben evde çalışan biriydim artık daha sık şirkete gitmem gerekiyor gibi etkileri de olabilir. Ve Jüpiter'e baktığımda Jüpiter otuz Haziran'a kadar Yengeç Burcu'ndaki seyrini devam ettirecek. Sizin için geçtiğimiz yıl sosyal çevrenin, arkadaşların, gelecekten beklentinin büyüdüğü bir yıldı. İşte artık bu da yine Haziran ayına kadar devam edecek. Sosyal çevreden destek alma, destek verme, işbirliği yaparak büyüme, genişleme, artma, çoğalma, tüm bunlar önünüzü inşa ederken hem pozitif bir bakış açısına sizi taşımış ve götürmüştü, hem de bazı arkadaşlardan kolaylıkla destek almanıza vesile olmuştu. otuz Haziran'dan itibaren Jüpiter Aslan Burcu'na yani on ikinci ev alanınıza geçecek. Bu da ruhsal büyüme evresinin başladığı bir sürecin geldiğini gösterir. Hayalleri gerçekliğe ulaştırma dedik ya, işte önce bir hayal etmem lazım. Ne istiyorum, nasıl bir hayatı kendime layık görüyorum? Buradaki Jüpiter geçişi size neye layık olduğunuzu fark ettirecek aslında. Yani bu olsa daha iyi olur, şöyle de bir şey olabilir, aa bu hiç aklıma gelmemişti gibi içsel anlamda kalbin genişlemesi, büyümesi, ruhsal temasın biraz daha artması. Şimdi siz daha çok mantıksal taraftasınız, daha somut gerçekliklere odaklı bir taraftasınız. Ancak Jüpiter'in on ikinci eve geçişiyle birlikte daha soyut alanlara merak geliştirebilirsiniz. Biraz daha hayalleri, idealleri önemseyebilirsiniz. Burada ruhun beslenme evresi diyelim sizin için. Ruh beslensin ki hayaller gerçekliğe çok daha kolay ulaşabilsin. İşte bu da yılın ikinci yarısından itibaren daha aktif olacak gibi duruyor. Ve ay düğümlerine baktığımda iyi haber şu ki Güney ay düğümü artık burcunuzdan ilerleyecek iki bin yirmi altı yılı yirmi yedi Temmuz'da. Tabii ki yılın ilk yarısı bu enerjiyi yine hissediyor olacaksınız. Güney ay düğümü birinci evdeyken bizim çok sıkı sıkı tutunduğumuz, bırakmak istemediğimiz şeylerden hayat bizi özgürleştirir, kadersel bir evredir. Burada neye fazla anlam yüklediysek, neye hak ettiğinden fazla değer verdiysek hayat bizi onunla şöyle bir silkeler, sınar. İşte tüm bunları iki bin yirmi beş yılı genelinde yaşamış olabilirsiniz. iki bin yirmi altı yılı yirmi yedi Temmuz'a kadar da bu etkiler devam edecek. O yüzden tutunduğunuz şeylere iyice bir dönüp bakmanız gerekiyor olabilir. Neye tutunuyorum, ne olmadan yaşayamam diyorum. Aslında hayat bana kendimi fark ettirmek için buraya tutunma, buradan özgürleş, burayı serbest bırak deme şekli. O yüzden çok da bir şeylere sıkı sıkı tutunmayın derim, özellikle yılın ilk yarısı. Ve yirmi yedi Temmuz'dan itibaren Aslan Kova aksına ilerleyecek olan ay düğümleri, Güney ay düğümü on ikinci evde, Kuzey ay düğümü altıncı evde, sizin için yeni bir düzen evresi başlıyor aslında. Bir şeyleri fark ettiniz, bir şeyleri bıraktınız, özgürleştiniz, yapmam dediğiniz şeylerin yapılabilirliğini keşfettiniz belki. E, zaten kariyer, iş ve statü anlamında da değişimlere, farklı olasılıklara açık bir zihin yapısına gökyüzü sizi hazırlıyor, hazırladı belki Nisan'dan sonra. İşte artık bu Temmuz sonundan iki bin yirmi altının sonuna kadar olan döngüde de yeni bir düzen kurmanız bekleniyor. Bu yeni düzen işinizle ilgili yeni bir düzen olabilir, evinizle ve yaşam alanınızla ilgili yeni bir düzen olabilir. Bedensel, bedene nasıl yaklaşıyorsunuz, bedeninize nasıl bakıyorsunuz? Bununla ilgili yeni bir düzen olabilir. Siz düzen kurma noktasında çok zorlanmazsınız zaten. Özellikle yükselen başaklar için Kuzey Ay düğümünün altıncı evdeki seyri bence size kendinizi fark ettirecek, kendi potansiyelinizi keşfettirecek. Çünkü Başak Burcu Zodyak Burçlar kuşağının altıncı burcu. Dolayısıyla sizlerin haritasına göre Kuzey Ay düğümünün de altıncı evi, evden geçiyor olması bir kere aşina olduğunuz bir enerjiye sizi e, adapte etmeye çalışacak demektir. Bu anlamda zorlanmayacağınızı düşünüyorum. Yani yeni bir düzen, yeni olasılıklar ve bu olasılıklarla birlikte hayallerinize ulaşma prensibine doğru ilerleyeceğiniz yılın ikinci yarısı mevcut olacak. Ve bu yıl Venüs Retrosu var. Her yıl olmadığı için bu yıl bu Venüs Retrosu'nu ele almak istedim. üç Ekim ile on dört Kasım arası sizin üçüncü evinizde başlayacak retroya ve ikinci evinizde sonlandıracak. Bu tarih aralıklarında kardeş ilişkileri, yakın arkadaşlık ilişkileri, geçmişte sen bana böyle demiştin, geçmişte de bunu yapmıştın, o zaman susmuştum, şimdi susmuyorum gibi bazı kafa karışıklıklarına sizi götürebilir. Önceden hiç alındığını fark etmemiştim ama bugün anlıyorum ki karşımdaki incinmiş gibi bir e, farkındalık oluşabilir. Finansal anlamda parasal konularla ilgili risk almamanız gereken bir aralık olacak bu on üç Ekim ile on dört Kasım arası. Çünkü yirmi beş Ekim'den on dört Kasım'a kadar para hanenizde retro yapacak. Burada parasal anlamda belki fırsat gibi görünen şeyler sonrasında sizi hüsrana uğratabilir. O yüzden bu tarih aralığında finansal risk almayın derim.
Ve Haziran-Temmuz aylarında, yani yaz aylarında önemli açılarımız var. Bu açılar bir yönüyle bizi dengeye getirmeye çalışan, bir yönüyle de bizi destekleyen açılar olacak. İlk dengeye gelmeniz gereken yer kontrolcü tarafınız ve akışa teslim olma haliniz. Nerede kontrolü sağlıyorum, nerede akışa teslim oluyorum? Burada bir denge kurmanız gerekiyor. Gerektiğinden fazla mı kontrolcüyüm ya da çok mu fazla rehavete kapıldım, akışa teslim oldum sözü altında hiçbir şey yapasım mı yok? İşte burada ince bir ayar yapmanız gerekiyor. Çünkü ikisi arasında sürüklenme, akışa teslim olmayı yanlış algılama ve hiçbir şey yapmamaya çekilme ya da kontrolcü tarafı besleyeyim derken çok fazla her şeyi kontrol etmeye çabalama ve bu yönde bir kriz yaşama durumunu ifade ediyor olabilir. Nerede çabalamam, nerede bırakmam gerektiğini fark edeceğim bir evre diyeyim sizin için. Buralara biraz dikkat etmeniz gerekecek. Desteklendiğiniz alan kariyer alanı olacak. Kariyer ve dönüşüm, kariyerin dönüşümü, kaynakların ve kazancın dönüşümü, ortak kaynaklardan kazanç elde etmenin dönüşümü. Yani ben hep kendi kaynaklarımı büyütmek, genişletmek için çabalıyorum. Ancak ortaklı bir payda belki size bu yönde güzel bir kazanım getirebilir. Yani ortaklı bir iş teklifi olabilir bu ya da aileden gelen bir miras olabilir. Bununla ilgili finansal anlamda bir rahatlamaya doğru gidilebilir. Ee, bu anlamda güzel. Dönüşüyorsunuz, değişiyorsunuz, bir şeyleri çok didikliyorsanız, titizlikle ele alıyorsanız artık daha rahat bir bakış açısına geçme yönünde değişip dönüşebilirsiniz. Çok kaygıdaysanız artık biraz daha o zihni rahatlatmak yönünde değişip dönüşüyor olabilirsiniz. Çok fazla sekizinci ev vurgusu var ve bu da değişimin, dönüşümün bu yılla birlikte geldiğini gösteriyor ki hayalleriniz, idealleriniz, gelecekten beklentiniz de değişip dönüşüyor. Yani şu anda bu yıldan beklentiniz neyse eminim ki yaz aylarında yılın devamından beklentiniz bambaşka olacak. Çünkü yılın ilk yarısı size çok fazla şey fark ettirecek ve gelecekten beklentinizi de bir o kadar değiştirip dönüştürecek gibi. Ancak iyi haber şu ki hayallerinize ulaşma noktasında gökyüzü, hayat sizi destekleyecek. Yeter ki o disiplini ele alabilin, gerekli sorumlulukları ve olası riskleri göze alabilin ve hayatınızı adım adım şekillendirmeye kendinizi hazır hissedebilin ki bence hazırsınız. O yüzden hayallerinize ulaşma yılı diyelim. Umarım öyle olur. Unutulmaz güzellikle geçireceğiniz bir yıl olmasını dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.